Merhaba. Bu bölümde çok önemli, hatta biraz da hassas bir konuya dalıyoruz. Amacımız kesinlikle öğretmenleri hedef göstermek değil. Tam aksine hepimizi ilgilendiren bu karmaşık meseleyi daha derinden anlamaya çalışmak. Hadi gelin konuya tam da kalbinden bir okul müdürünün şu çarpıcı tespitiyle başlayalım. Aslında bütün meselenin özeti bu cümlede saklı. Yani olay bu kadar net. Korkunun olduğu bir yerde gerçek öğrenme olmaz. Nokta. Şimdi kötü öğretmen gibi genel soyut lafları bir kenara bırakalım. Eğitim araştırmaları ne diyor? Hangi davranışlar öğrenmeye gerçekten zarar veriyor? Gelin hep birlikte bu somut eylemlere odaklanalım. İşte o davranışlardan bazıları. Baktığımızda notu bir silah gibi kullanmak, öğrenciler arasında ayrımcılık yapmak, hatta sinirlenip tebeşir falan fırlatmak. Düşününce birçoğumuzun okul yıllarından az ya da çok tanıdık sahneler, öyle değil mi? İnsanın bütün öğrenme hevesini anında alıp götürer şeyler. Peki tamam, bu davranışlar tek tek kötü. Ama bir araya geldiklerinde ne oluyor? Öğrenciye verdikleri zararı aslında dört ana başlıkla toplayabiliriz. Bakın bu çok önemli, zarar sadece ders notlarıyla sınırlı kalmıyor. Birincisi, direkt öğrenmeyi engelliyorlar. İkincisi, motivasyonu yerle bir ediyorlar. Sürekli bir korku veya adaletsizlik ortamında kim ders çalışmak ister ki? Üçüncüsü, duygusal olarak yıpratıyorlar. Öğrencinin kişiliğine saygı duyulmadığında kaygı başlıyor, çocuk okuldan soğuyor. Ve dördüncüsü, başarı algısını bozuyorlar. Yani değerlendirme bile taraflı olabiliyor. Olay çok daha derin anlayacağınız. Davranışları ve etkilerini anladık sanırım. Şimdi bir adım daha ileri gidelim ve bu davranışları sergileme eğiliminde olan öğretmen tiplerine, yani arketiplere bir bakalım. Şimdi bakın, burada yelpazenin iki zıt ucu var. Bir yanda iş öğretmeni. Onun için tek önemli şey ders planı. Müfredat tamamsa iş bitmiştir. Duygusal bağ, öğrencinin ruh hali, bunlar pek ilgi alanına girmez. Diğer yandaysa mahalle kahvesi öğretmeni. O da tam tersi. Aman çocuklar mutlu olsun, gerisi hallolur modunda. İlişkiler o kadar ön planda ki dersin ciddiyeti ikinci plana atılabiliyor. Anlayacağınız ikisi de eksik. Biri sadece beyne, diğeri sadece kalbe hitap ediyor. Ama eğitim ikisini de ister. Tabii bu ikisiyle sınırlı değil. Mesela bir de fakirleşmiş öğretmen var. Bu tip hem derse hem öğrenciye karşı tamamen ilgisiz, tükenmiş. Ben ne yaparsam yapayım bir şey değişmez diye düşünüyor. Ve tabii ki hepimizin hayalindeki sınıf öğretmeni. İşte bu ideal tip. Hem öğrenciyle bağ kuruyor hem de dersini en iyi şekilde işliyor. İkisini mükemmel bir şekilde harmanlıyor. Peki güzel. Tipleri de gördük ama asıl soru şu. Mesleğini seven, idealist bir insan neden bu olumsuz davranışların içine düşer ki? İşte burası çok önemli çünkü cevap genelde ilk aklımıza gelen şey olmuyor. Şimdi olaya daha da geniş bir pencereden bakacağız. Bu davranışların neden bir kısır döngüye dönüştüğünü açıklayan çok güçlü bir psikolojik kavram var.
İşte o kavram düşman dışarıda sendromu. Nedir bu? Aslında bir tür savunma mekanizması. Bir sorun çıktığında acaba ben nerede hata yaptım diye düşünmek yerine suçu hep dışarıdaki bir faktöre atmak. Kendine dönüp bakmayı, hatalardan ders çıkarmayı tamamen engelleyen bir düşünce kalıbı.
Yapılan araştırmalarda tam olarak bunu gösteriyor zaten. Bakın, öğretmenlere öğrenciler neden başarısız oluyor diye sorulduğunda cevaplar hep aynı yöne işaret ediyor. Suçlu ya aile çünkü ilgisizler, ya öğrencinin kendisi çünkü motivasyonu yok, ya okul yönetimi çünkü destek olmuyor, ya da sistemin kendisi çünkü sınav odaklı. Gördüğünüz gibi fatura hep bir başkasına kesiliyor.
İşte bu sendromu anladığımız an bütün bakış açımız değişiyor. Mesele artık bir suçlu aramak değil, bir gelişim yolu bulmak haline geliyor. Çünkü olay şu, eğer düşman hep dışarıdaysa, içeriye yani kendi içimize bakmak için hiçbir sebebimiz kalmaz. Suç başkasındaysa benim değişmeme ne gerek var ki? Bu düşünce kişisel ve mesleki gelişimin önündeki en büyük duvardır aslında.
Ve bu durum ironik bir şekilde bir öğrenme engeli yaratıyor. Yani öğrenmeyi öğretmesi gereken bir kurumda kendisi öğrenemeyen bir yapı ortaya çıkıyor. Öz eleştiri olmadan gelişim olabilir mi? Mümkün değil. Öyleyse gelin şu soruyla bitirelim. Ya bir sorunla karşılaştığımızda sorduğumuz ilk soru bu kimin yüzünden olduğu olmasaydı, ya onun yerine bu durumda benim payım ne, çözümün bir parçası olmak için ne yapabilirim diye sorsaydık, işte o zaman öğrenciler için, öğretmenler için, kısacası tüm eğitim sistemi için neler değişir diye bir düşünsenize.